Şanlıurfa Nohutçu Üst Düzey Mesut Ustam'dan herkese selamlar. Ben Ahmet Yaralı, Doyurucu Tatlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün Urfa'da Mesut Ustam'ın yanındayız. Urfa'da başka hatta Antep'te eşi benzeri yok dedi ustamız. Kavurma yapıyor. Bunların nasıl yapıldığı konusunda ustamızdan bilgi alacağız. Şimdi ustamın yanına doğru gidiyorum. Mesut Ustam kolay gelsin.
Sağ olun efendim.
Hayırlı işler, bol kazançlar.
Sağ olun, teşekkürler, hoş geldiniz.
Teşekkürler, sağ olun. Bura hakkında biraz bilgi verebilir misin?
Burada ben şu masada 6 yıl, şu kulübede de 2 yıl, toplamda 8 yıl buradaydım. Zaten bildiğiniz gibi ekmek aldığım yer orası. Ama çalıştığım yerde toplamda 8 yılım burada geçti.
Yeni yeriniz hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Yani şurada ekmek kazanmak, yani gerçekten güzel bir emek.
Allah razı olsun.
Emeğinize sağlık.
Çok sağ olun. Ve şu an 9. yıldan sonra bu dükkana geçtik. Güzel bir kavurma. Yani tabii bu kavurmamız da trend oldu. Benim kendi el emeğim kavurma var.
Bunun içinde ne var?
Bunun içinde kuyruk var öncelikle, akciğer var, bir de yürek var. Yani onun dışında tabii benim kendi soslarım var mesela. O sosları da katıyorum. Onlar tabii miktarı olarak ayrı bir özellik taşıyor. Ama şey olarak baharat, kekik, bir de 7 türlü tarzında benim özel yaptığım bir tabii.
Yani baharat ne var? Kekik var. Karabiber, kimyon falan.
Karabiber de hafif bulunduruyorum. O diğerlerini ben kullanmıyorum. Benim kullanma hani kendi damak tadımı müşterilerime yansıtıyorum yani.
Peki bu ciğeri şu an Urfa'da başka diyebilir miyiz?
Yani Urfa'da yiyeceğin yerler vardır ama sadece akciğerden yaparlar. Niye? Uygun olduğu için. Yani biraz insanlar uygunluğa bakıyor ama ben müşterilerimin damak tadının ve onların beğeneceği şekilde para gitsin ama beğenilsin. Bir de iddia ediyorum yani ben bu konuyu hani şu an diyorlar işte Antep'te, Urfa'da ben şu an yaptığım bu kavurma konusunda net olarak iddia edebilirim, bu şekil güzel kıvamında yapan yoktur. Yani Antep'i de ben direkt önüme almışım yani. Antep'te de yok diyorum yani.
Yani Antep'te ve Urfa'da kendine rakip tanımıyorsun.
Yok, ben tanımıyorum. Yani bu kalitede kavurma yapan varsa gelsin buyursun. O da müşterilerine yedirsin. Ben de yedireyim. Ondan sonra insanlar konuşsun.
Yani hem kalite konusunda hem de fiyat konusunda mı güveniyorsun kendinize?
Tabii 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 kalite. Öncelikle kalite. Fiyat müşteriye bağlıdır. Müşteri uygun ucuza ararsa gider ucuz yerden yer. Sıkıntı yok. Ama kaliteye bakacaksın. Ben burada da net söylüyorum. Şanlıurfa'da yok olduğunu biliyorum zaten. Antep'te de hani çok diyorlar işte ya Antep'te yapıyorlar. İddia ediyorum yani. Bunu net.
Bunlar kendi kullandığım özel soslarım diyebilirim. Çünkü sos olayını herkes kullanmaz. Damak tadını yakalamamız için özellikle ben bir şeyi kendim beğendimse onu müşterilerime sunarım. Şu kırmızı, şunlar biber, acı biber. Tabii bunu şu an hafif içinde o tadını vermesi için atmışım ama en son soğan ve biberini en sonunda ham bir şekilde üstüne atacağım. Üstünde kendini yavaş yavaş zaten kazanda pişmiş bir hale gelecek. Yani bunu pişirerek atmıyorum. Ham bir şekilde doğruyorum soğanı ve biberi üstüne döküyorum. Yani kuyruktur. Bunu öncelikle alıyorum. Tabii ilk pişimde de bunu atıyorum ve sonradan da o tadı, o lezzeti veren biraz da budur. Hani bunun ayrı bir özelliği var.
Yani kuyruk yağı bana göre hem ciğere, kebapta yakışıyor hem de kavurmada yakışıyor.
Ben kavurmaya da atıyorum. Hani bunu herkes atmaz çünkü çok pahalı şu an.
Kesinlikle yakışıyor.
Hemen hemen et fiyatında birebir, yani etle yarışıyor. Şunu öncelikle önceden bunu kazanda ufak doğrayıp pişiriyorum. Şu an bu zaten yani bakabilirsin zaten bu hale gelmiş. Bunu bir iki kaşık atıyorum en başta. Daha sonradan da piştikten sonra içine atıyorum. Hani öyle lezzeti orada yakalıyoruz.
Lezzete lezzet katıyorsun.
Tabii bu Nohutçu Mesut'un farkıyla diyebiliriz. Şu kavurmamız efendim. Hani dedik ya Şanlıurfa'da tabii tanımıyorum.
Rakip tanımadınız.
Niye? Çünkü kaliteden ödün vermedik. Kaliteyi ön plana taşıdık. İçine koymuş olduğumuz biberiyle, kullandığımız malzemelerle, hani bu malzemelerle en üst düzeyde bir kavurma.
Ya bu şekilde karışık da yapabiliyorsunuz.
Karışık bizim burada esnaf arkadaşlar kahvaltıda zaten 20 lira. Şunu böyle diyelim 20 lira veriyoruz ya. Kahvaltıda ekstradan yapılacak bir şey yok. Adam diyor ki işte ben gideyim buradan biraz nohut alayım, biraz kavurma alayım.
Yanına patates çok uygun.
20 lira hiçbir şey değil. 4 tane poğaça 20 lira olmuş.
Üzerine soğan atıyor musun bunun?
Hayır, soğan atmıyoruz. Şöyle evde herkes istediği gibi yapıyor zaten. Şunu streçiyoruz.
Ya bundan bu şekilde fark etmiyor. Yani şu üçü 30 lira, doğru mu?
Aynen. Aynen 30 lira.
3 çeşit yemek.
3, aynen 3 çeşit 30 lira. Şu da
Burası sabah kaçta açıktı Mesut Ustam?
sabah 3'te başlıyorum. 5.30 gibi artık nohutum hazır. Zaten 5.30'dan sonra 6'da insanlar geliyor. Böyle kavurma dürümü gelip hazır olduğu için alıp gidiyorlar.
Kaçta bitiyor?
Yani saat ben ona göre ayarlıyorum da mesela 12'de de bitiyor. Yani 11'de de bitiyor. Yani bunu tabii ben çok yaptığım için, dükkana da geçtiğim için bunu devamlılık adına birlere kadar da sürdürüyoruz. Şu da kavurma.
Ondan sonra dinleniyorsun öyle mi?
Yani dinlenmiyorum. Ondan sonra hazırlığa devam ediyorum.
He, yarın hazırlık.
Tekrardan hazırlık. Şu da kavurmamız.
Peki burası neresi?
Efendim?
Burası neresi? Buraya gelmek isteyen nasıl gelebilir?
Buraya gelmek isteyenler öncelikle Google'dan Nohutçu Mesut Usta yazarsa konum direkt buraya getiriyor. Bu birinci. İkinci, Şanlıurfa Gaziantep yolundan aşağı indiğin zaman zaten Ballıgöl Devlet Hastanesi'nin oradan giriyorsun. Bir 500-600 metre geldikten sonra 1599. sokağa giriyorsun. Solda 3. dükkan. Ben Mesut Arslan, namı değer üst düzey nohutçu Mesut, öyle diyelim.
Aynen.
Tabii bu üst düzey kelimesi yaptığım nohutun kalitesinden dolayı. Suruçluyum. Bunu da söyleyeyim. Şanlıurfa Suruçlu. Suruçlu olduğumuzda söylüyoruz çünkü memleketimizi seviyoruz yani.
Bu ciğer 10 lira. İkisi de birbirinden güzel. Mesut Ustam'ın ellerine sağlık. Urfa'ya geldiğiniz zaman uğrayacağınız yerlerden birisi Nohutçu Mesut Ustam. Ellerine emeğine sağlık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.